Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte hile açıyoruz. Evet, size hile açmayı göstereceğim. Bunun için ilk önce Among Us'ınızı alıyorsunuz. Normal Among Us'ınızı siliyorsunuz. Sonra açıklamaya bıraktığım linkten giriyorsunuz. Şuraya giriyorsunuz. Açıklamadaki linkten girebilirsiniz. Şuna basıyorsunuz. Şunu şöyle yapıyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Şurada Mobizen'le gösteriyorum zaten. İndirme yeri var. İndir yapıyorsunuz. Şunu şöyle kapatayım. Ayrıntılar diyorsunuz. Dosya ayrıntılar diyorsunuz. Bakın zaten burada. Şu. Onu açıyorum ben. Evet arkadaşlar, burada şu an. Şu açıklamadaki linkte verdiğim burada. Şimdi bunu almak, bunu şey yapmak için ilk önce e, Play Store'a giriyorsunuz ve şunu yazıyorsunuz. Şöyle göstereyim. ZArchiver. Bunu yüklüyorsunuz. Sonra şöyle geleyim ben. ZArchiver'e giriyorsunuz. Buradan şu Among Us Latest'e basıyorsunuz. Burada geldi. Şuradan yükle yapıyorsunuz. Şurada göstereyim o bize. Buraya e, şifreyi videonun sonunda vereceğim. Hatta yorumlara yazacağım ben. Direkt olarak yorumlara yazacağım şifreyi. Şifreyi yazıyorum ben hemen. Evet arkadaşlar, bunu açmak için bilinmeyen kaynaklara izin vermeniz gerekiyor. İzin veriyoruz. Sonra şöyle yapıyoruz. Yükle diyoruz. Yükleniyor böyle. Hemen oyunu açıyorum. Geliyoruz. Evet arkadaşlar, buradan devam ediyoruz. Şurada hilemiz geldi. Şifre hilenin altta şu an yorumlarda. Yorumlardan bakarsınız. Oyunun sesi fazla açık. Şöyle yapayım. Hile bu.
Şimdi şuradan hileyi size göstereyim. Oyuna girip kendi şeyimi oluşturacağım host'tan. Oyuna girip size hileyi göstereceğim. Evet arkadaşlar, girdik. Ben şurada şunu fullleyeyim ilk. Şurada gördüğünüz gibi hilenin ilk özelliği şu. Her şey açılıyor. Göstereyim ben. Şöyle ben kendi kral tacımı alayım. Şunu alayım. Şuradan şunu alayım. Bu açıldıktan sonra şöyle güzel özelliklerimiz var. yüz yani on artı kur ya da katıl. Yani ben şöyle diyeyim. yüz yirmi sekiz kişiyle oynanıyor bu oyun. Öyle diyeyim. Şurada öldürme beklemesi de var. Kill cooldown'ı. Şurada görüyorsunuz. Sıfır. Kill cooldown'ı sıfır. Kill cooldown'ı sıfırladım. Şurada katilleri seçebiliyorsunuz. Katil olabiliyorsunuz her seferinde. Şurada bitmeye sabotaj ver bitmeye sabotaj verebiliyorsunuz. Her şeyi sabote edebiliyorsunuz veya herkes her şeyi şey yapabiliyorsunuz. Şunlar pek kullanılmıyor. Kullanılmıyor dediğim, yapmaya çalışınca bazen atılıyor. Şu en alttaki ışınlanarak öldür işe yarıyor ama. Şurada oyuncu yapış şeyleri var. Öldürünce vente girebiliyorsunuz şurada direkt. Şurada sahte bildirme var. İstediğiniz kişiyi sahte olarak bildirebiliyorsunuz. Yani öldü diye. Şurada oylamayı geç. Oylamada istediğini atabiliyorsun şurada da. İstediğini attı. Şurada şapkanı değiştirebiliyorsun oyunda. Başkası gibi görünebiliyor. Adını değiştirebiliyorsun şuradan. Bütün görevlerini tamamlayabiliyorsun. Buluşmada bekleme falan olmuyor. Katil olduğunda masum olabiliyorsun şurada. Ama şunu kapattığın zaman yine katil olabiliyorsun. Görevlerini falan yapabiliyorsun. Şurada ölünce ölmüyorsun. Geri diriliyorsun. Full ışık var. Her yeri görebiliyorsun. Sahte katil var. Katil olabiliyorsun ama kimseyi kesemezsin. Kesersen atılırsın. Öyle bir şey de var. Sonra şurada duvardan geçme var. Bu işe yarıyor. Şöyle göstereyim.
Ondan sonra şunlar var. Katili görebiliyorsunuz şu tuşla. Neyse, oyuna geçelim haydi. Evet arkadaşlar, oyunu başlattım ben. Şöyle göstereyim. İmpostor olmayı açtım. İstediğim gibi habire impostor olabilirim. Şurada kill cooldown sekiz saniye yazıyor ya. Neredeydi o cooldown? Ha. sıfır. Şurada gözükmüyor olabilir şimdi. Ben bu oylamayı direkt olarak geçerim. Oylama direkt olarak bitmiştir. Başlamadan bitti. Oylamayı kökünden çözdüm. Şimdi impostor dahil herkesi kesebiliyorum. Şöyle oyun başladığında da yürüyebiliyorum. Yani şuraya basmam yeterli oluyor. Bu arada arkadan sesler geliyorsa özür dilerim. Oyun oynuyorlar da arkada. Böyle şuradan çıkayım. Şifre şu an altta yorumlarda yazıyor. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız.